Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Atış hareketleriyle karşınızdayız. Hava sürtünmelerinin önemsiz olduğu bir ortamda KLM cisimleri verilen yüksekliklerden serbest bırakılıyor. KLM cisimlerinin yatay zemine çarpma hızlarını karşılaştırın diyor. Burada ne kadar yükseklikten atarsak, bırakırsak cisim yere daha hızlı çarpacaktır. Dolayısıyla enerji korunumundan da bakabiliriz olaya. MGH eşittir 1 bölü 2 mv kareden kütlelerin burada hiçbir önemi yoktur. Yere çarpma hızı en büyük olan K, en küçük olan M olacaktır. Bir deney grubu serbest düşme deneyi yaparak aynı yükseklikten bırakılan cisimlerin yere düşme süresini ölçüyorlar. Sürtünmesiz ortamlarda yapılan deneylerde amaçlanan durum, dünya yüzeyinde h yüksekliğinden bırakılan bir cismin yere nasıl daha kısa sürede düşeceğidir. Daha kısa sürede düşmesi için ivmenin artması gerekir. Dolayısıyla aşağıya doğru G ivmesinden daha büyük olması gerekir. Yatay yolda hızlanan bir aracın içinde bırakılırsa yatay atış hareketi olur. Aşağıya doğru olan ivme değeri değişmez. Ay yüzeyinde ivme değeri daha da küçük olur. Yukarı yönde yavaşlayan asansör yukarı doğru giderken aşağıya doğru mg ağırlığı olur. Yukarı doğru yavaşlarsa eylemsizlik kuvveti ma yukarı doğru olur. Yani ivme azalmış olur. Aşağıya yönde hızlanırken mg aşağıya doğru ve aşağı doğru hızlandığı için eylemsizlik yukarıya doğru olur. Dolayısıyla ivme daha küçük olur. Aşağı yönde yavaşlayan asansörde yavaşlama yönünde eylemsizlik olacağı için daha büyük bir ivme değeri oluşur ve bundan dolayı da daha kısa sürede düşecektir. Cevap E seçeneğidir. Hava sürtünmeli bir ortamda K ve M cisimleri serbest bırakıldığında her ikisi de hızlanacak. K cisminin son durumda limit hıza ulaştığında mg ağırlığına eşit bir hava direnci olacak. K sabit, en geniş yüzey alanı pi r kare çarpı K'nın limit hızı ve M içinde en son olan hava direnci kuvveti ağırlığına eşit olduğunda 2mg pi en geniş yüzey alanı çarpı M'nin karesi. Dolayısıyla cisimler limit hıza ulaştıklarında M'ye etki eden 2mg, K'ya etki eden 1mg kadar olacaktır. Burada K'nın hız değeri, limit hız değeri M'nin limit hız değerinden büyük çıkacaktır. Oranladığımızda cisimler aynı yükseklikten serbest bırakılır ise K'nın limit hız değeri daha büyük olduğu için daha önce yere çarpacaktır. Cevap D seçeneğidir. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda serbest bırakılan cisim G yerçekimi ivmesiyle hızlanacaktır. Dolayısıyla ilk hızı sıfırsa H kadar yol sonra hızı V kadarsa aynı H kadar sonra hızı kök 2V olur. Çünkü H eşittir 1 bölü 2 G T karedir. 2H kadar yüksekliktense dolayısıyla toplam geçen süre birinci H'taki sürenin kök 2 katıdır. Dolayısıyla buradaki geçen süre T'den daha küçüktür. Yani kök 2 eksi 1 kadar T'dir. Sürenin kısa olması ve aynı yol olması ortalama hızının daha büyük olacağını gösterir. H2'deki ortalama hız daha büyüktür. H1'de geçen süre daha büyüktür. Cismin H2 yolu boyunca hız değişimi H1 yolu boyunca hız değişiminden büyük olacaktır. Yanlış. Çünkü birincisinde daha büyük süre geçtiğinden dolayı daha büyük hız değişimi olacaktır. İvme dediğimiz şey delta V bölü delta T'dir. T ne kadar büyükse hız değişimi de o kadar büyük olur. Cevap A seçeneğidir. K cismi hareketinin son 2 saniyesinde 80 metre yol alıyor. Yani yere V hızıyla çarpıyorsa 2 saniye önce, yani 80 metre önce V eksi 20 kadar hızlı olur. Dolayısıyla buradaki 80 metre yolu ortalama V artı V eksi 20 hız ile, ortalama hız ile 2 saniyede alıyor. Dolayısıyla buradan V çarpma hızını çekersek 50 çıkar. Dolayısıyla saniyede 10-10 hızlandığına göre K'nın havada kalma süresi 5 saniyedir. L ise 80 metre yükseklikten bırakıldığı için 1 bölü 2 GT kareden L'nin havada kalma süresini bulursak 4 saniye eder. Yani L cismi K cisminden 1 saniye sonra bırakılmıştır. Doğru. H yüksekliği 5 saniyede K ne kadar toplam yol alır? 5 saniyede HK eşittir toplam yükseklik 1 bölü 2 G T karedir. Dolayısıyla toplam yükseklik 125 eder. 125 edebilmesi için H buradan 45 metre eder. L cismi 4 saniyede yere düştüğüne göre yere çarpma hızı 40 metre bölü saniyedir. Cevap E seçeneğidir. Hava sürtünmelerinin önemsenmediği bir ortamda K ve L cisimleri aynı anda K düşey aşağı, L ise düşey yukarı fırlatılıyor. Aynı anda yere çarpıyorlar ve L cisminin atılma hızı 30. 30 ile atılıyorsa L cismi maksimum yüksekliğe 3 saniyede çıkıp 3 saniyede gelecektir. Yani K cismi de o zaman havada 6 saniye kalmış demektir. Buna göre hangileri kesinlikle yanlıştır diyor. K cisminin atıldığı yükseklik 170 metredir diyor. K cismi serbest bırakılmış olsaydı 1 bölü 2 G T kareden 180 metre yükseklik ederdi. Dolayısıyla atıldığı yükseklik 180 metreden daha da fazla olması lazım ki bu aradaki mesafeyi atılmış olarak değerlendirebilelim. Dolayısıyla birinci öncül kesinlikle yanlıştır. L cismi maksimum yüksekliğe ulaştığı anda L cismine etki eden net kuvvet sıfır değildir. Çünkü ağırlık etkisi yani mg etkisi devam etmektedir. K ve L cisimlerin ivmeleri eşittir. Doğru. Atış hareketlerinde hava direnci yoksa ivme her zaman G yer çekimidir. Yanlışları sorulduğu için 1 ve 2 D seçeneğidir. Hava direncinin önemsiz kabul edildiği bir ortamda yerden sabit büyüklükteki hızla yükselmekte olan bir balondan bir cisim düşey olarak fırlatılıyor. Cismin 7 saniye sonra yere çarptığı söyleniyor. Cisim bulunduğu konum itibariyle eksi 105 metre yükseklikte. Buradaki kullanacağımız formül h eşittir V0 çarpı t eksi veya artı 1 bölü 2 gt kare. Yalnız buradaki konum, bulunduğu konum daha yerden yüksekliği 105 metre, son nokta aşağıda olduğu için eksi h diye alıyoruz. İlk atıldığı hız geçen süre eksi yukarı doğru atıldığından dolayı 1 bölü 2 g t kare. 7'nin karesi. Dolayısıyla buradan V0'ı çektiğimizde 20 metre bölü saniye.
Peki yukarı doğru atıldığını nereden anladık? Eğer cisim 105 metre yüksekliğinden serbest bırakılsa 5 saniyeden daha kısa sürede aşağı iner. Bir de aşağı doğru atılmış olsa 5 saniyeden daha da kısa sürede aşağı inecektir. Dolayısıyla bundan dolayı yukarı doğru atıldığına karar vermiş olduk. V0 hızı yukarı doğru 20. Yani yere göre yukarı doğru 20 hızla atılmış. Eğer bize balona göre sormuş olsaydı yukarı doğru 10 hız olur idi. Cisim yere kaç saniyede çarptı? 7 saniyede. Yani atıldığımız yerden itibaren 20 ile atıldığımız için 2 saniye çıkış süresi, sonra yere iniş süresi de 5 saniye olacak. Dolayısıyla maksimum yüksekliğe çıktıktan sonra yere 5 saniyede indiğine göre yere çarpma hızımız 50 metre bölü saniye olur. Cevap E seçeneğidir. Yargılarından hangileri doğrudur? Hava ortamında, dikkat edin, hava sürtünmesi var. Dolayısıyla yukarı doğru çıkan bir cisme bir ağırlığı etki eder, iki hava direnci etki eder. Aşağı doğru gelen bir cisme ise bir aşağıya doğru ağırlık etki eder, iki yukarı doğru hava direnci etki eder. Dolayısıyla KL aralığını alma süresi LM aralığını alma süresinden daha kısadır. Burada K noktasından geçerken VK hızıyla, M noktasından geçerken VM hızıyla geçer ve aynı seviyede geçerken enerji kaybedeceği için VM hız değeri VK'dan daha küçük olur. KL arasındaki ortalama hız daha büyük olacağı için süresi daha kısadır. Cismin yukarı doğru çıkarken uygulanan kuvvetlerin büyüklüğü toplam kuvvet daha fazla olduğu için yukarı doğru çıkarken ivme daha büyük, aşağıya doğru inerken ivme daha küçük olacaktır. Cismin yere çarpma hız büyüklüğü atıldığı hız büyüklüğüne eşit olamaz. Çünkü enerji kaybedeceği için yere daha küçük bir hız ile çarpacaktır. Cevap D seçeneğidir. Kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın.